Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elmas harcama videosuyla karşınızdayım. Şimdiden videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Fazla uzatmadan direkt elmas harcamaya geçelim. Oyunda çok güzel bir etkinlik var. Sizlere şöyle göstereyim. Bir kız kıyafeti. Evet, gördüğünüz gibi ifade partisi büyük ödüllerde de bu var. Göz kamaştıran diva paketi. Tabii ki de bunu çıkartmaya çalışacağız. Diğer ödüllere bir bakalım. Güzel bir buz var. Buzu da alırız inşallah. Bu faması bilmiyorum. Sanırım bunun silah kutusu falan geliyordu ya. O kadar iyi bir şey değil. Ve özel çevirmeyle başlayalım. kırk dört elmasa balon kafa diye bir şey verdi. seksen dokuz elmas. beş özel çevirmedeydi eskiden. Şimdi yedi olmuş. Güzel. Buzu aldık. Sıkıntı yok. O ikisini almışız büyük ödüllerin. Ver kardeşim şu kız kıyafetini. Hadi. Hadi. Adamsın sen. Sen var ya adamsın. Bir tane de bundan. Gayet <laughs> El, eline ne olmuş lan bunun?
Don't underestimate me.
Neyse. Kıyafetimizi hemen bir giyelim. Gel bakalım neredesin diğer. İşte gördüğünüz gibi. Nasıl kıyafet, beğendiniz mi? Şöyle bir kuşanalım hemen. Daha sonrasında yeni buzumuzu da kuşanalım. Cephanelik. Neredesin? El bombaları, muhafız duvarı. Yeni buz nerede? Yeni buz. otuz dokuz tane buzumuz olmuş. Tamam, kuşanalım bunu. Hemen bir yalnız kurt girelim. Karşımıza Pitbull gelmiş arkadaşlar. Pitbull çok tehlikeli. Eski bir oyuncu. Öf öf öf. Oynuyorsun bu oyunu. Oynuyorsun bu oyunu ama buzlarım da bitti. Hissediyorum, hissediyorum. Al oğlum. Hop. Adamın eli ayağına dolaştı. Korktu. <laughs> Gel Pitbull gel. Sağdan gel abim. Hadi. Neredesin? Çık karşıma, çık karşıma. Pitbull. Nerede bu adam ya? Kesin şurada pusuyor bak. Pitbull. Pitbull seni gördüm. Tamam, görmemişim. Ne yapıyorsun Pitbull? Allah'ım yarabbim, değişik ya. Tabii ki bu haritada A V M aldım arkadaşlar. Vallahi Pitbull'da hiç Pitbull gibi çıkmadı ya. Bak bak. Heh, göster hadi. Boom. Niye böyle yapıyorsun? Tamam, rush yaparız kardeşim. Ee, şimdi sen öyle yapıyorsun.
Bunu yaptım mı ne olur? Bir tane buraya atayım. Allah. Üf, görmeden vurdum. Görmeden vurdum. Aslında Moko'yu gördüm ama yine de vurdum arkadaşlar. Artık bu hareketin üzerine bir like alırım sizden. Adam oyunu terk etti ya. İlk Deagle'la başlayalım arkadaşlar. Şöyle sadece Deagle aldım. Karşımıza da Uzi gelmiş. Old Uzi. Old Team. Güzel. Bakalım inşallah güzel bir maç olur. Neredesin kardeşim? Ne yapıyorsun? Amaç ne? U M P aldı. Sıkıntı yok. Ah be, vuramadık. Gel. Ya ne oldu? Ne oldu? Ha? Kalbimi kırdın. Gel kardeşim, gel kardeşim. Oo, neler yapıyorsun öyle? At Skyler, at Skyler. Bomba atacak. üç, iki, bir. Bak bombayı attı arkadaşlar. Bomba burada. FAMAS aldım arkadaşlar. En sevdiğim silah, tarama mod on. Şunu da bir seviye yedi yapamadık ya. Bu da A F K, bu da A F K. Arkadaşlar niye benim karşıma gelen herkes böyle A F K kalıyor ya? Oyunu terk ediyor adamlar. Baksana yine A F K, Allah'ım. Neyse sıkıntı yok, yeter. Yine girsem yine A F K kalacaklar.
I don't plan on dying anytime soon.
Güzel güzel. Nice nice nice. Sana like atmıyorum kardeşim. Çünkü sen A F K kaldın. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.